Mikroelektronik'ten herkese merhabalar. Kanalımızda zaman zaman çok pahalı cihazların onarımını gerçekleştiriyoruz. Bugün de o cihazlardan birisi masamızda beklemekte. myray xpod marka taşınabilir el tipi röntgen cihazı. Cihaz bize takipçi tamir serisinden gönderildi. Bu seriden gönderilen cihazların üzerinde işçilik ücreti olmaksızın çalışma sağlamaktayız. Eğer siz de bu şekilde cihazlarınızı tamir için göndermek isterseniz İletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. Öncelikle cihazın fiyatı hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Zira bu şekilde tamir ettiğimiz cihazların fiyatı hakkında bilgi verdiğimiz zaman bu konu hakkında çok fazla yorum gelmekte. Özellikle burada görmüş olduğunuz cihaz çok küçük boyutu ve aşırı maliyeti dolayısıyla bu yorumlara oldukça müsait bir cihaz. Genelde gelen yorumlarda zaten şu şekilde oluyor. İşte bunun en kralı şu kadar para veya bu cihaz bu kadar etmez, ne iş yapıyor ki şeklinde yorumlar alabiliyoruz. Bu arkadaşlara söylemek istediğim öncelikle bu cihazların fiyatlarını biz belirlemiyoruz arkadaşlar. Satıcısı belirliyor. İkincisi de karşılaştırmanız için bir adet yurt içi bir adet yurt dışı olmak üzere iki farklı satış sitesinden fiyatını sizlerle paylaşacağız. Öncelikle cihazın yurt dışı satış fiyatını paylaşmak istiyorum. Online yurt dışı satış yapan bir internet sitesinde cihazımızın fiyatı dört bin sekiz yüz beş dolar olarak listelenmiş. Bu da güncel dolar kuru ile ülkemizde yaklaşık iki yüz bin T L gibi bir fiyat etiketine tekabül etmekte. Tabi bunun üzerine gümrük vergileri ve diğer masraflar eklendiği için ülkemizde biraz daha yüksek bir fiyata satılmakta. Türkiye'de cihazın online satışını yapan sadece bir tane firma bulabildik ve bu firmada satış fiyatını üç yüz elli iki bin dört yüz seksen T L olarak listelemiş. Yani cihazın ülkemizdeki fiyatı üç yüz elli bin T L'nin üzerinde. Şimdi gelelim üç yüz elli bin liralık cihazın arızasına. Öncelikle cihazın içini herhangi bir şekilde açmayacağız. Cihazımızın devre kartında bir problem yok. Bu da iyi bir haber çünkü bu şekilde bir kartın üzerinde çalışma yaparken en ufak bir hata cihazın tamamen hurdaya çıkmasına neden olabilir. Bu da ciddi bir maddi kayıp demektir. Cihazın arızasına gelecek olursak bir batarya sorunu olmuş ve cihaz çalışmamaya başlamış. Cihazın sahibi hekim arkadaşımız yeni bir batarya tedarik etmiş ve burada kabloları keserek yeni bataryasını buraya bağlamış. Sonrasında cihazı şarja takmış. Belirli bir süre şarjda bıraktıktan sonra cihazını çalıştırmayı denemiş fakat ekranın ışığı gelmiş. Sonrasında kapanarak hiçbir şekilde açılmamaya başlamış. Burada öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yapmak istediğiniz işlem basit bir batarya değişimi bile olsa mutlaka yeterli teknik bilgiye sahip olmanız gerekir. Bu cihazın batarya bağlantısını yaparken olası bir ters bağlantı veya buradaki kabloların hemen altta yer alan metal plakaya teması bu cihazın geri dönülmez bir şekilde arızalanmasına yol açabilir. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Ölçü aletimi Kısa devre modunu aldım. Şöyle metal plakaya dokunacak olursanız buranın buradaki siyah kabloya bağlı olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki artı hattınız buradaki metal plakaya temas edecek olursa bataryanız üzerinde yer alan B M S devresi aracılığı ile kendisini kapatacaktır. Yani burada yalıtımı çok iyi yapmanız gerekir. Yine kutup bağlantısına dikkat etmeniz gerekir. Öte yandan bu kadar değerli, bu kadar önemli bir cihazda böyle kabloyu keserek bağlantı yapmak çok sağlıklı olmaz. Burada kesinlikle elektronikle ilgilenmeyin şeklinde bir yaklaşım da söz konusu değil. Böyle bir şeyi kesinlikle tasvip etmiyoruz. Elektronikle ilgilenebilirsiniz. Bu işe merakınız olabilir. Bu işe ticari amaçlı yapıyor olabilirsiniz. Bunda herhangi bir problem yok. Burada yapmanız gereken elektronik kartlara gördüğünüz üzere bir batarya değişimi bile olsa bilinçli bir şekilde bilginiz dahilinde müdahale etmeniz. Eğer ki bu işe merakınız varsa, ben kendi işimi kendim görmek istiyorum veya ben elektronik konusunda kendimi geliştirmek, kendime yatırım yapmak istiyorum diyen biriyseniz, sizler bu işi öğrenebilin diye elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslarda bu konular kapsamlı bir şekilde anlatılmakta. Eğer bu kursları sipariş vermek, kendinize yatırım yapmak isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazasına tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Öte yandan bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan detaylı bilgi de alabilirsiniz. Şöyle bakalım. Cihazın devre kartının görünen kısmından bir ölçüm yaptık. Burada bir tane sigortamız yer alıyor. Sigorta siyah kabloya bağlı ve G N D hattında. Bu şekilde cihazlarda kablo renklerine de kesinlikle aldanmayın. Bazı üreticiler kablo renklerini bilinçli bir şekilde ters bağlayabiliyor. Yani siyah kablo artı kırmızı kablo eksi şeklinde olabiliyor. Burada ezbere bir bağlantı yaptığınız zaman dediğimiz gibi cihazınız yine zarar görebilir. Şöyle soketi kaldıralım. Devre kartının üzerinde işaretlerimiz yer almakta. Buraya yakınlaşmak istiyorum. Batarya soketimizin hemen dibine baktığımız zaman burada şöyle soketi de yerine takalım. Siyah kablonun eksi tarafta, kırmızı kablonun da artı tarafta olduğunu görebiliyoruz. Yani burada renkler doğru bir şekilde kodlanmış. Dolayısıyla yeni yapacak olduğumuz batarya bağlantısında buradaki kırmızı ve siyah renklere göre yapacağız. Soketin yapısına baktığımız zaman biraz değişik görünmekte burada. Şekillerimiz var. Şekillerin birebir uyumlu olması gerekiyor. Yine deliklerimiz yuvarlak. Kart üzerinde de karşı tarafta yer alan pinlerimiz yuvarlak şekilde.
Bu şekilde bir soketi bulmak biraz zor olabilir. Dolayısıyla buradaki soketi içeriden tekrardan bağlayacağız ve cihaz üzerinde kullanacağız. Yapmak istemediğimiz tek şey buradaki kablo bağlantılarını kullanmak. Burada bataryaya herhangi bir şekilde ek yapmak istemiyoruz. Doğrudan soketin içinden bir bağlantı sağlayacağız ve orijinal bir görünüme kavuşmuş olacak. Bu şekilde soketlerin birebir aynısını bulmakta zorlanıyorsanız şöyle buradaki pinlere bastırarak bu kabloları içeriden çekip alabilirsiniz. Şöyle iki kabloyu da yerinden çıkaralım. Burada küçük bir tırnak bulunur ve evet, şöyle tırnağa bastırdığınız zaman bu soketleri dışarıya alabilirsiniz. Şimdi burada orijinal kabloyu ayıracağız ve tam şu kısımdan lehimle bir bağlantı sağlayacağız. Burada yeterli boşluk var. Yine kablonun kendisini de buradan tutturmaya çalışacağız. Hemen şöyle kablomuzu açalım. Biraz ince işçilik, fakat bu şekilde değerli bir cihazda kabloya ek yapmak istemiyorum. Orijinal bir görünüme kavuşsun. Şöyle farklı bir alet yardımıyla buradaki bağlantıyı ayıralım. Çok fazla açmayacağım. Evet. Yeteri kadar açtık. Burada metal kısım tamamen preslenmiş durumda. Burayı ayırmaya çalışacak olursanız kırabilirsiniz. Tam şu kısımdan keseceğiz ve üstten bir lehim bağlantısı yaparak tekrardan buradaki pini soketin içinde kullanacağız. Şöyle tamamen telimi kopardım. Burası bağlantıya hazır durumda. Diğerine geçelim. Buradaki telleri de güzelce temizledik. Şimdi bataryamıza bağlantısını getirelim. Silikon kaplamalı telimiz var. Burada lehim yaparken bu tel herhangi bir şekilde erimeyecektir. Şöyle duman emiciyi açalım.
İstediğiniz kadar yüksek ısılara çıkın. Normal bir plastik kabloda lehim yaparken kablonun izolasyonu çok çabuk erir, fakat burada özel bir kablo kullanıyoruz. Özellikle bataryalarda bu şekilde yanmaz nitelikli malzemeleri öncelikli olarak tercih edebilirsiniz. Şöyle telimin ucunu güzelce lehimledim ve bakın havyayı izolasyona değdirmeme rağmen herhangi bir şekilde erime yapmıyor. Şuradan fazlasını alalım. Şöyle bir ölçmek istiyorum. Çok hassas bir işlem. Öncelikle izolasyon kısmını içine yerleştirelim. Şuradan bir lehimleme yapacağım. Çok fazla ileriye gitmek istemiyorum. Tam şöyle uç kısma gelelim. Tam şu kısımda bir lehimleme yapacağız. İzolasyonun burada hiçbir şekilde zarar görmeyecektir. Bakın. Burada sıradan bir kablonun izolasyonu çoktan erimişti. Şöyle güzelce lehimledik. Gayet sağlıklı bir bağlantı oluşturdu. Şimdi kenarlardan sıkalım ve burada karga burun kullanacak. Biraz içe bastıralım. Bu kablonun bir dezavantajı çok fazla baskıya, strese gelememesi. Kırmızı için kırmızı makaron kullanacağım. Şöyle makaronumu geçirdim ve burası sabitlemeye yardımcı olacaktır. Evet. Soketimiz hazır. Bunu birazdan yerine yerleştireceğiz. Şurayı da Biraz açmak istiyorum. Yerine oturduğu zaman klik sesi gelecek. Bu şekilde iyi. Diğeri için de aynı işlemi uygulayalım. Evet, aynı işlemi siyah kablo için de uyguladık. Şöyle bir bakın. Mükemmel bir şekilde lehimle buradaki konnektöre temas sağlandı. Yine makaronla üzerinden destek atacağım. Burada da siyah makaron tercih ediyorum. Şöyle boyunu biraz kısaltalım. Soketim burada. Bu taraf artı. Şöyle ufak bir işaret koyacağım. Kırmızı kablo bu tarafa takılacak. Soket buraya düzgün bir şekilde yerleşebilir fakat kablolamayı mutlaka doğru yapmalısınız. Şöyle bakalım. Şuraya gelecek. Şöyle yerine yerleştiriyorum. Bakın. Evet. Yerini aldı. Buradaki tırnak tuttu ve artık bunu herhangi bir şekilde geri bırakmıyor. Evet, siyah kablonun da sokete olan bağlantısını tamamladık ve bu şekilde görünmekte. Herhangi bir ek yeri yok. Bataryadan çıktığı gibi doğrudan sokete giriyor ve gayet sağlıklı bir şekilde yerine tutundu. Herhangi bir şekilde soketten çıkmıyor. Gayet orijinal bir görüntüye kavuştu. Şöyle deneme yapalım. Bataryayı yine cihaz üzerine sabitlememiz gerekiyor. Şu şekilde bağlantımızı yaptık ve herhangi bir ek yeri yok. Burada kablomuz herhangi bir yere temas etmeyecek. Şöyle biraz kıvırdığımız zaman arka kapağı kapatabileceğiz ve herhangi bir sorun yok. Bataryayı yerine sabitlemek için çift taraflı bant kullanacağım. Hatta şöyle doğrudan batarya üzerinden yapıştırma yapabiliriz. Çıkartırken de biraz izopropil alkol yardımıyla rahatlıkla yerinden sökebilirsiniz. Herhangi bir ısınma durumunda, sarsıntı durumunda kesinlikle bataryayı yerinden bırakmaz. Daha önce Bu bandı defalarca kullandık ve çok iyi sonuçlar aldık. Şöyle bakalım uygun bir yere. Şuraya zannedersem bir şey bağlanıyor. Diğer tarafta olacak şekilde bataryayı güzelce sabitledim. Bakın, en ufak bir kıpırdama yok. En ufak bir hareketlilik yok. Evet. Batarya yerini aldı. Cihaz üzerinde hareketsiz bir şekilde yerini aldı ve şimdi cihazı çalıştırmak istiyorum. Şöyle bakalım, şurada açma düğmemiz var. Evet, cihazımız açıldı. Şu an bataryadan enerji sağlamakta ve cihazımız açıldı. Artık burada herhangi bir sorun yaşamayacağız. İzolasyonumuz yeterli, sabitlememiz yeterli ve herhangi bir sorun yaşamayacağız. Burada pil göstergemiz var. Şarjımız yüzde seksen, durum iyi diyor. Voltajımız üç nokta seksen sekiz volt. Sıcaklık yirmi sekiz nokta altı derece ve beş yüz yetmiş miliamperlik bir akım çekilmekte. Kalan süremiz de yedi saat on yedi dakika. Herhangi bir problem görünmüyor. Cihazı kapatabiliriz. Cihazın tek sorunu batarya değil. Şöyle kapatalım. Cihazımızda şarj sorunu da mevcut. Kullanılan şarj aletini göstermek istiyorum. Bu cihazın yanında gelen şarj aleti, cihazın orijinal şarj aleti olduğunu düşünmüyorum. Şöyle salladığımız zaman içinden ses gelmekte. Bu kalitede bir cihaz için böyle bir şarj aletini kullanmak istemiyoruz. Şöyle öte yandan bakacak olursanız şarj aletinin ucu kalın uç ve şöyle bir adaptör yardımıyla, hatta adaptörün uç kısmı da kırılmış. Cihazın şarj girişinden bağlantı yapılmakta. Şurada soketimiz yer alıyor. Şöyle gösterelim. Bunu da ne buradaki kabloyu ne de buradaki şarj aletini kullanmak istemiyoruz. Bunlar hurdaya gidecek. Onun yerine güvenliğinden emin olduğumuz şu şekilde daha gelişmiş bir adaptörü kullanacağız. dokuz volt dört amperlik bir değere sahip ve Oldukça iyi kalın bir kablosu bulunmakta. Şöyle bir tanesini boşa çıkaralım. Bunun da ucu yine kalın uç. Bunun ucuna burada olduğu gibi herhangi bir adaptör bağlamak istemiyoruz. Zira bu şekilde adaptörler gerilim dalgalanmasına yol açabilir ve bu şekilde bir cihazda en son isteyecek olduğumuz şey budur. Onun yerine burada da yine bir düzeltme uygulayacağız. Kablonun ucunu kestim. Elimizde şu şekilde doğrudan cihaza uyumlu bir D C jack bulunmakta. Şöyle jack'ın dış kılıfını geçirdik. İç taraftan da bir bağlantı sağlayacağız. Şöyle kablo uçlarımı ayırdım. Burada öncelikle artı ve eksiği tayin etmemiz gerekiyor. Merkez artı hattı olacak. Dış kısımda eksi hattı olacak. Hemen şöyle cihazıma enerji vereceğim. Ve voltaj hangi uçta ne şekilde çıkıyor görmek istiyorum. dokuz volt gerilim olacak. Ölçü aletimiz voltaj kademesinde dokuz nokta iki voltluk bir gerilim mevcut ve şu an polaritemiz doğru. Şöyle kontrol ettiğim zaman dokuz nokta iki volt ve kırmızı probu koymuş olduğum uç artı hattım. Hemen artı hattının bağlantısını yapalım ve ya da önce eksi hattını bağlayabiliriz. Şöyle bakalım. Eksi hattını biraz kısaltmak istiyorum. Oldukça kalın bir kablo ve sağlam bağlantılar oluşturacağız. Elektronikte ne kadar az temas noktası varsa o kadar iyidir. Ne kadar doğrudan bağlantı varsa o kadar sağlıklı. Özellikle bu şekilde bir cihazda bağlantılarımızın temaslı olmasını istemiyoruz. Teli güzelce lehimledim. Şöyle sıfıra sıfır bir şekilde fazlasını aldım. Ön tarafa döneceğim. Burada araya biraz da izolasyon koyabiliriz. Aslında bir makaron koysak daha iyi olurmuş fakat lehimlemiş bulunduk. Öncelikle kabloyu hazırlıyorum.
Ardından jack üzerine de bir miktar lehim bıraktım. Çok uzun süreler boyunca lehimleme yapmayın. Buradaki plastik kısımları eritebilirsiniz. Tek dokunuşla mükemmel bir lehimleme. Ne eksik ne fazla. Tamamen sağlam bir bağlantı oluşturduk. Şöyle tekrar kapton bant yardımıyla dışını da sarmak istiyorum. Burada artık kablolarımızı güzelce sabitledik ve şöyle gösterelim. Dış kılıfı yerine yerleştirebiliriz. Orijinalinden bir farkı kalmayacak. Şöyle kapağımı da yerleştirdim ve şuna bir bakın. Gayet iyi durumda. Şöyle yakından gösterelim. Gayet iyi durumda. Güzel bir şekilde yerini aldı. Şimdi cihaza bağlamadan önce tekrardan bir polarite testi yapalım. İç kısmın artı olması gerekiyor. Dış kısmın eksi olması gerekiyor. Ve dokuz nokta iki volt kutuplarımız da doğru. Bu şekilde cihaza bağlantı yapabiliriz. Evet, cihazımız şu an açıldı ve pil göstergesi üzerinden şarj olduğunu görebiliyoruz. Şöyle çektik. Taktığımız zaman şu kısımdan şarj işleminin başladığını görebilirsiniz. Yakından gösterelim. Bataryam şu an yüzde seksen civarında dolu. Soketi takıyorum ve şarj işlemi başladı. Şu an bataryamız şarj olmakta herhangi bir problem yok. Tabi burada hemen şarj işaretini gördük diye bataryanın şarj olduğu anlamına gelmez. Cihazımızın çekmiş olduğu enerjiyi bir wattmetre üzerinden görmek istiyorum. Şöyle şarj cihazımı wattmetreye bağladım. Şu an herhangi bir şekilde güç tüketilmiyor. Bu şekilde bir S M P S devresi bekleme durumunda kayda değer bir enerji tüketmez. Şöyle şarja bağladığım zaman yaklaşık dokuz wattlık bir enerji tüketilmeye başladı. Bu durum buradaki bataryanın şarj cihazımızdan akım çektiğini göstermekte. Evet, onarım işlemini başarılı bir şekilde tamamladık. Daha iyi bir batarya bağlantısı ve daha iyi bir şarj devresi ile birlikte cihazını takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir cihaz tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.